Herkese merhabalar. Bugün Ercan Bey'le beraberiz. Nasılsınız Ercan Bey?
İyidir, sağ olun, sen nasılsın Esra?
İyiyim, teşekkürler. Çok sağ olun. İsterseniz dünkü gelen bilanço haberiyle başlayalım.
Hı hı.
Halk Bankası'nın bilançosu geldi.
Evet.
2023 yıl sonu bilançosunda 10.1 milyar TL net kar açıkladı. Bankanın net karı 2022'ye kıyasla %33.7 daraldı.
Yani beklenen bir bilanço. Tabii yani rakama baktığın zaman kötü.
Hı hı.
Yani şirketin faiz tarafında bile zararda. Beklenen bir durum ama tabii şöyle düşünmek lazım. Halkbank'ın artık halka açıklık oranı çok düştü.
Hı hı.
Yani biliyorsun geçtiğimiz yıllarda varlık fonu tahsis sermaye artırımı yaparak şirkete nakit enjekte etti ve şirketteki payını yükseltti. Yani Halkbank'ın da diğer özel bankalardan daha farklı bir konumu var.
Hı hı.
Herkes geri çekildiği zaman kredi verme konusunda sektörü, sanayiyi destekleyecek bunlar kalıyor.
Hı hı.
O dönemde de işte o zararlar oluşuyor ne yazık ki.
Hı hı.
Yani olumsuz tabii ama piyasanın beklediği bir rakam olduğu için hani hisse fiyatı üzerine ben ekstra bir olumsuz etki yaratacağını düşünmüyorum.
Hı hı. Hı hı, tamamdır. Alark tarafında bir haber vardı.
Evet,
Seans sonrasına geldi. Bağlı ortaklığı Alarko Gübre Fabrikaları, Verim Gübre AŞ'nin hisselerinin tamamının devralınabilmesi amacıyla bir ön protokol imzaladı.
evet,
Hisse devir sözleşmesi 32, 38 milyon 200 bin dolar olarak belirlendi.
evet. Dolar. Orada da Alarko'ya şu gözle bakmak lazım. Şirketin ciddi anlamda tarım tarafına yatırımlarını yapıyor. Yani tabii şu anda diğer iş kollarına göre çok küçük ama büyüyen bir alanda. Yani orada çok istekli oldukları belli Alarko grubunun.
Hı hı.
Önümüzdeki günlerde bu tarım işinden de büyük olasılık para yarattığını görürüz. Ama yine de şu anda Alarko'ya baktığın zaman karı nereden gelecek? Enerji tarafından gelecek. Çünkü bütün net aktif varlığının büyük bir kısmı enerji üretim ve dağıtımla ilgili. Dolayısıyla enerji fiyatları önümüzdeki günlerde yükselirse Alarko da oradan primini daha rahat yapar. Yani tarım tabii, yani evet tarım tabii burada olumlu ama hani Alarko'nun değerini öyle şu anda bugün hani üstte yukarı çekecek bir haber de değil.
Daha geleceğe yatırım gibi görünüyor. Hı.
Ama böyle tarım işinde devam ederse güzel bir büyümeye gelir.
Hı hı. Coca-Cola tarafında bir haber vardı. Tamamına sahip olduğu bağlı ortaklığı Coca-Cola International Holland ile birlikte, evet.
O haberi öyle yürürsek çok bitmez. Ben sana söyleyeyim.
<laughs> Yani Bangladeş Beverages'i satın aldı.
Coca-Cola Bangladeş'i almış. Evet tamam. Evet yani öyle diyelim.
Yani kısacası. Aynen öyle.
Yatırımcılarımız daha rahat şey yapsın. Orada da ben Coca-Cola'yı gerek Pakistan, Bangladeş bu taraflarda yani bütün o setup'ı kendi üzerine alıyor. Aslında Amerika'daki Coca-Cola'nın şirketi baktığın zaman Bangladeş.
Hı hı.
Ama Türkiye'ye bu işi bırakıyor. Ama tabii Türkiye'deki Coca-Cola'da biliyorsun yarısı şeylerin Amerika tarafının.
Hı hı.
Dolayısıyla daha da uluslararası bir şirket konumuna geliyor şey. Mutlaka ciro falan tarafında olumlu yönde etkileyecektir. İlk başta bir nakit çıkışı olması makbul. Yani olacak bir şey tabii, şirketi satın alıyor ama o tarafın tek hakimi konumuna yavaş yavaş geliyor.
Hı hı. Hı.
Coca-Cola'nın da gücünü artık şey yapmak yani tartışmak çok ne kadar bilmiyorum yani.
Kesinlikle.
Öyle ülkelerde biz her yerde işte her yerde görüyoruz yani.
Hı hı.
Böyle uluslararası bir marka.
Aynen öyle. Güven veriyor her yerde görmek. Hı hı.
Yani evet tabii. Yani mesela sen şimdi bugün hani Bangladeş'e gider misin bilmiyorum ama Bangladeş'e gitsen yani içini ferahlatmak için ne içersin? Oradaki yerel bir gazoz markasını mı yoksa gördüğün Coca-Cola mı içersin?
Yani bildiğim Coca-Cola'yı içerim tabii ki.
Evet, tabii. O yüzden öyle bir markanın hem Türkiye hem de bu bölgedeki şirketi olarak bakmak lazım artık Türkiye'deki Coca-Cola'ya.
Aynen öyle. Hı hı. Bu şekilde yorumlamış olalım.
Hı hı.
MRGYO tarafına bir haber var. Seans sonrasına geldi.
Evet.
25.09'da yönetim kurulunun aldığı bir karar vardı.
Evet.
%21.21 oranında bedelsiz sermaye artırımı oranı.
Hı hı.
Onu hani revize etmişler. 14.02 tarihinde %14 olarak SPK'ya gerekli güncellenmiş başvurunun yapılmasına karar verildi.
Evet. %21'den %20 14'e revize edildi. Ya şu çok ilginç. Son günlerde çok görüyoruz. SPK'ya ya eskiden bir bedelsiz ya da bedelsiz sermaye artırımı gittiği zaman O herhalde daha titiz çalışılıyordu ve SPK oradan yani revize et denmez.
Kesinlikle.
Son zamanlarda o kadar çok revize rakamı görüyoruz ki yani bazısı küçücük bir revize oluyor, bazısı daha büyük revize oluyor.
Hı hı.
Ama yani SPK da dağıtılamayacak kalemleri, ya sen bunu bedelsiz eklemişsin ama bunları dağıtamazsın deyip büyük olasılık şirkete geri gönderiyor. Şirket de revize kararı alıp yoluna devam ediyor. Dolayısıyla bugün yarın MRGO'nun bedelsizini SPK izninde görmüş oluruz diye tahmin ediyorum.
Hı hı. Hı hı. İsterseniz endeksle beraber devam edelim.
Evet, bakalım. Dün endeks güzel yükseldi.
Evet.
Yani bir gün önceki sert düşüşün tabii tamamını geri alamadı ama uluslararası piyasalar da dün olumluydu.
9072'den tamamladık.
Amerika falan da olumluydu. Oradaki bir dönüş olarak görmek lazım. Şimdi mesela ben şöyle bakıyorum olaya. Bu yükseliş momentumu şuradaki momentuma çok benziyor.
Hı hı.
Dikkat edersen. Bak burada da şu 10 günlük ortalama, şunu gizleyeyim. Görmeyelim. Bak bu 10 günlük ortalama. 10 günlük ortalama çok güzel taşımıştı orada. Burada da benzer şekilde bir taşıma görevi yapıyor.
Hı hı.
Tabii hani bu rally'nin aynısı burada da olacaksa endeks 400 dolarlara da gidebilir. Yani acayip rakamlara da ulaşabilir. O ayrı bir dünya ama sadece şu açıdan söylemek istiyorum. Ya niye yükseliyor endeks, işte buradan döner mi, şuradan döner mi demek yerine, yani zirve bulmak yerine ben yatırımcının yerinde olsam 10 günlük ortalama aşağı kırılmadığı sürece pozisyonumu tutardım.
Trendi takip etmek gerekiyor. Hı hı.
Yani burada bu belirgin bir yukarı trend var. Yukarıda ne var diye soracak olursan, yukarıda da benim görebildiğim kadarıyla 310 dolar seviyesi geçtiğimiz yıl geçemediğimiz bir direnç.
Bakalım. Hı hı.
Şunu silelim. Daha rahat görelim. Şurası 310 dolar. Yani biz burayı geçmekte zorlanıyoruz. Geçersek de büyük olasılık 320'ye doğru gideriz. 320 daha kritik bir direnç. Çünkü 320'de şöyle yapayım. Bak görüyor musun? Şurada 2017'de geçemediğimiz bir bölge.
Hmm. Hı hı.
Bu dolayısıyla 310'dan 320'ye doğru bir gitme potansiyeli hala yukarıda direnç olarak görüyoruz.
Hı hı.
Yeter ki 10 günlük ortalama aşağı kırılmasın. 10 günlük ortalama aşağı kırılırsa bir düzeltme yaparız. O düzeltmenin gücü işte bence çok önemli. Eğer o düzeltme 8600'lerle sınırlı kalırsa bir yol kazası deyip endeks oradan yoluna devam eder. Bir herhalde orada bir 10-15 günü geçiririz yani. 10 günlük ortalama aşağı kırılırsa 21'e doğru geliriz.
Hı hı.
Orada bir 10-15 gün geçer. Şurada olduğu gibi bak.
Hmm.
Şurada olduğu gibi.
Orada oyalanabiliriz.
Ondan sonra yola devam eder endeks. Yani şöyle söyleyeyim. Ya, Şunu, bu dolar bazlı grafik, bunu tekrar haftalık yapayım ki daha rahat görelim. Hocam aslında hikaye şurada.
Hı.
Yani Türkiye'nin yani 2008 bu Amerika'daki kriz sonrasında, bak şurası Amerika'da yaşanan mortgage krizi 2009 krizi sonrasında Türkiye'nin oturduğu yer ağırlıklı olarak zaten 350 dolar seviyesindeydi.
Hı hı.
Yani bu bölge endeksi BIST 100'ün seviyesi.
Hı hı.
Sonra bir aşağı kırılım oldu. Dolayısıyla hani yatırımcı şey diye düşünmesin. Ya 350 olur mu, 500 olur mu? Doğru ekonomik politikayla olur tabii.
Olur tabii ki.
Ne olmasın?
Neden olmasın?
Yani çünkü bak ben sana şöyle söyleyeyim. Çok lafı uzatmayayım. 2010'da yani endeks buradayken Nasdaq endeksine bakacak olsan adamlar nereden nereye gitti? Yani DAX'a bakalım, Alman endeksi.
Hı hı.
Alman endeksi 2010'da buradaydı. 7600 dedi. Şimdi 17.000. Ha, tabii aynısı demiyorum. Yani yanlış anlaşılmasın. Yani DAX yaptıysa biz de yaparız demiyorum ama en azından doğru politikayla 350 dolar, 500 dolar önümüzdeki yılların bence hedefi olması lazım diye düşünüyorum.
Hı hı. Neden olmasın? Hı hı.
Yeter ki rasyonel ekonomik politikalardan vazgeçilmesin.
Hı hı. Bugünkü önerilerimize bakalım isterseniz.
Bakalım.
Anadolu Hayat'ı önerdik. Hedef fiyatımız 54.30, zarar kes seviyemiz de 51 TL.
Evet. Hemen bakalım. <laughs> Güzel bir rebound var burada gördüğünüz gibi.
Kesinlikle.
Ama tabii burada şunu günlük yapalım, daha rahat görelim. Daha detaylı görmüş olalım. Gördüğün gibi burada bir aslında bir çanağı tamamlama eğilimi var. Bizim arkadaşlar güzel yakalamış. Yani 52'nin üzerinde bu kağıt kalırsa hani bu sizin verdiğimiz hedeflerin onu falan da geçebilir.
Hı hı. Hedef fiyat 54.30. Hı hı.
Yani ama tabii şurayı baz alarak, buraları baz alarak bizim arkadaşlar direnç belirlemiş.
Bir 56'lar da görünüyor.
Ama güzel bir formasyon var.
Hı hı.
Güzel bir toparlama var. Kağıt yeter ki 51'in üzerinde kalabilsin. Yolunu yukarı devam ettirir.
Tamam. Pegasus var. Hedef fiyat 838 TL. Zarar kes seviyesi de 790 TL 50 kuruş. Dün yolcu sayısındaki artışla ilgili de bir raporumuz vardı. Pozitif düşünüyorduk.
Evet, Pegasus Türk Hava Yolları'ndan sonra o da Ocak ayı rakamlarını açıkladı. İşler iyi gidiyor o tarafta.
Hı hı.
Yani havacılık sektöründe işler iyi gidiyor. Daha da iyi gidecek. Yani bunu çok söylüyoruz. Mutlaka bir havayolu şirketi portföyünüzde olsun. Yani Türk Hava Yolları mı tutarsınız, Pegasus mu tutarsınız?
Hı hı.
Yoksa birazcık farklılaştırıp biraz da işin içine TAV mı koyarsınız bilmiyorum ama olması gereken bence bu havayolları şirketlerinden birini tutmak. Ha, tabii şunu diyebilirim şu aşamada. Hangisi? Şu anda Pegasus biraz geride kaldığı için muhafazakar yatırımcı Pegasus tercih eder.
Bir potansiyel barındırdığı için.
Etmesi lazım çünkü geride kaldı diye.
Hı hı.
Ama trader yatırımcı yani Ki bence de o daha doğru. Gideni almak lazım. Türk Hava Yolları. Yani şu anda ilk o şeyi başlattı hava tarafında, yani hava yolları tarafında.
Evet.
Ben ikisinden birinin mutlaka tercih edilmesi lazım diyorum. Pegasus'ta o açığı kapatmak adına dün güzel bir yokuş, yani şey yukarı yaptı. Bunun umarım devamı gelir.
Umarım. Şişe var. Üçüncü önerimiz.
Evet. O da geride kalanlardan.
Evet. Hedef fiyatımız 54 TL.
Biraz da bizi.
Zarar kes seviyemiz 51 TL.
Evet. Bence bu da çok güzel bir yapım. Aslında şöyle söyleyeyim hocam.
Hı hı.
Yani endeks kağıtlarının çoğunu açsak aynı görüntüyle karşılaşacağız. Zaten endeks yani güzel bir rally'nin içinde. Bu güzel rally içindeyken arkası sağlam, bilançosu düzgün. Yani bir şirketten tutup endeks 10 günlük ortalamanın altına kırmadığı sürece yola devam etmek lazım.
Hı hı.
Her geçen gün endeks daha yukarı yapabilir. O zaman da ama şunu tekrar söylüyorum.
Hı hı.
10 kırılırsa ben olsam krediden çıkarım.
Hı hı.
21 günlük ortalama kırılırsa hisse pozisyonlarımı da satarım ve bir kenara çekilir beklerim.
Hmm.
Ama şu aşamada güzel bir rally'nin içinde olduğumu kabul etmek.
10 günlük ortalamaya dikkat etmek gerekiyor.
Uluslararası piyasalar da öyle. Yani dün Amerika bir gün önce enflasyon verisiyle yıkıldı dediğin Amerika. Dün Nasdaq endeksi %1 yaptı. Yani ama orada da tabii şey var. Lafı uzatmayalım.
Zaten dün enflasyon verisi de etkili olmuş.
Ha, tabii yıkıldı.
Pardon, dünden önceki gün.
İşte yani piyasayı şu anda alıp götüren Nvidia dün 750 dolara geldi neredeyse yani. Tarihi zirveden kapattı.
Piyasa değeri de çok yükseldi. Hı hı.
Dolayısıyla işte AMD'si, AMD'si hepsi uçuyor. Bir tek şu Apple dün Amerika tarafında hani aşağı çeken hisse bu.
Hı hı.
Bu da yukarı gitse endeks büyük olasılık dün %2'ye yaklaşacaktı yani. Evet, bizim kağıtlara bakalım.
Hı hı. Evet, bakalım yatırımcılarımızdan olay sorulmuş
Odaş.
Instagram tarafında.
Odaş dün bana bir tane öyle bir soru geldi Odaş'ta. Öyle baktığım zaman şimdi şöyle söyleyeyim. Şimdi Odaş tabii çok geride, yani bir parça geride kağıt.
Hı hı.
Onu kabul etmek lazım. Kendi bir yükseliş trendini oluşturmaya çalışıyor ama hala bence kağıt zayıf. Gördüğün üzere bak 200'ü yeni geçmiş. Şurası şu 200 günlük ortalama. Bunu yeni geçmiş.
Hı hı.
Yani daha yeni geçmişken altına doğru ivmelenmesi bana biraz garip geliyor. Umarım 9.30'un üzerinde tutunur şuradaki yatay 10 günlük ortalama ve tekrar kağıt 9.60'ın üzerine çıkar. Artık yani ODAŞ'ın tekrar yoluna devam etmesi için bir kere mutlak şartla yani 9.70'lerin üzerinde kalıcılık sağlaması lazım ki ODAŞ yukarı yapabilsin.
Hı hı.
Ama işte burada biliyorsun enerji üreticisi, enerji fiyatları hani bir yukarı yaparsa bunlara da mutlu tablolar şuradaki gibi yine tekrar enerji fiyatlarına bağlı olarak bu görüntüyü sağlayabiliriz.
Hı hı.
Ama şu aşamada Biraz zor. Belki bir elektrik fiyatlarındaki artışı bekliyorlar.
Hı hı.
Bilmiyorum.
Hı.
Buradaki şey için, yukarı için.
Hı hı.
Ama o da işte teknik anlamda 9.70'in üzerinde kalamazsa görüntüsü hoş değil.
Evet, tekrar aşağı kırmış. Bera soruldu YouTube tarafından.
Evet. Bera güzel toparlıyor. Şöyle 200'ü 100'ü geçtiğimiz hafta aşmış.
Hı hı.
Bak tekrar oraya doğru bir geri çekilmeyi de çok hızlı toparlamış Bera.
Hı hı.
Ve RSI'yi falan da 70'i <coughs> kesip yukarı doğru yolla gitmeye devam ediyor.
Hı hı.
Ne yapalım? Şuradan bir tane zirveden Fibonacci çizelim.
Çizelim. Hangi seviyelere dikkat etmek gerekiyor?
Evet. Yani sanki ilk durak şeye doğru gidiyor. 15-15'e doğru gidiyor.
Hı hı.
15-15 ilk aşamada zor bir direnç ama. Yani hem yataylar var hem %50 dönüş çizgisi var. Kağıt <coughs> 15-15'te zorlanabilir. Ona bakalım.
Hı hı. Koza Anadolu sorulmuş Instagram tarafından.
Ya şimdi tabii altın fiyatlarındaki geri çekilmeye bağlı olarak geri çekildi diyeceğim.
Koza Anadolu da etkilenmiş.
Bak, Koza bu AA'yı sordun değil mi sen?
Hı hı, Koza Anadolu doğrudur.
Tamam. Tamam. Yani altın fiyatlarındaki geri çekilmeye bağlı olarak geriledi diyeceğim ama o zaman yatırımcı da şey diyecek.
Hı hı.
Yani altın fiyatları giderken kağıt gitmedi.
Gitmiyor. Düşerken mi düşüyor diyebilirler.
Evet. Yani altın fiyatları düşerken yükselebiliyor. Yani Koza'yı büyük olasılık bu hani varlık fonundaki hisselerin satış hikayesi falan eğer oluşursa orada bir rally başlatabilir kağıt. Ama onun öncesinde kağıt gerçekten tahmini zor hareketler yapıyor. Ama şunu söyleyelim.
Hı hı.
Şuradaki yeşil yatay çizgi 53'lerde gördüğünüzde dikkat edersen daha önce orayı aşağı hiç inmiyordu. Gördüğünüz üzere. Sonra büyük olasılık burası direnç olarak karşımıza çıkacak.
Hı hı.
Ama işin kötü yanı şu: 50 liralarda da 200 günlük ortalama ile 100 günlük hareketli ortalamanın kesişmesi var. Bak şu bölge. Yani bunu da geçemiyoruz. Yani üst üste gelmiş dirençler. Sıkıntı bu bence. 51 burada, 53 burada. Şimdi o kadar kuvvetli direnç bölgesi ki.
Hı hı. Hı hı.
Şimdi orayı geçecek bir enerji, bir hikaye yaratamazsan o zaman ya buradan vazgeçelim, başka kağıda bakalım diyen çok yatırımcı olur.
Hı hı. Hı.
Dolayısıyla 53'ü yukarı kırarsa ciddi bir rally başlatabilir kağıt. Yoksa bir geri çekilme içinde gibi gözüküyor.
Hı. Enerji var.
Bakalım.
Tekrar Instagram tarafından soruldu.
Enerjisi evet güzel bir yatay direnç, 55 liradaki direnci çok güzel bir harekette kırmış.
Hı hı.
Şuraya bak.
Hı hı.
Ve orada da bir dip oluşumu yapıyor.
Hı hı. Yeni bir destek yaratıyor kendine.
Aa, yani bir daha oraya geriler mi bilmiyorum ama gerilerse bir alım fırsatı yaratır bence. Ama bence en güzeli tabii kağıdın hiç 57'nin altına sarkmadan yoluna devam etmesi olur.
Hı hı.
Çünkü güzel böyle kuvvetli bir momentum var kağıdın. Ama 55-56'lara geri çekilirse de hani bunları bir alım fırsatı olarak değerlendirmek gerekir diye düşünüyorum. Teknik olarak güzel bir rally'nin içinde kağıt.
Hı hı. Menderes sorulmuş.
Menderes.
Hı hı.
Çok uzun zamandır hiç bakmadığımız bir hisse.
Evet. Israrla sorulmuş. O yüzden bakalım.
Güzel.
Güzel bir oluşum var şu anda.
Evet. Güzel bir rally yapmış kağıt.
Hı hı.
Tabii burada da şunu söylemek lazım. Teknik analiz açısından 12.80'in üzerinde kalıcılık sağlayabilirse Menderes'te gördüğünüzde bu da yoluna devam eder.
Tam direnç seviyelerindeyiz. Hı hı.
Yani neresi olur dersen ona da hemen bakalım. Şimdi şu dipten şu dibe bir şey çizecek olsak şöyle bırakalım. Şöyle biraz da hassaslaştıralım şuraya. Değil mi?
Hı hı.
Bunun paralelini alıp ne yapmak lazım? Beceremedim.
Üst kanala koyalım.
Mouse'u şeye tutturamadık.
Hı hı.
Bunu alıp böyle koyduğun zaman böyle yukarı doğru bu kağıt momentumla da momentumla da gider. Güzel bir görüntü var. Teknik analizde ama temelini bilmiyorum kağıdın. Hiç bakmadım. Uzun zamandır hiç tekstil kağıdı da bakmadım açıkçası.
Evet. Teknik olarak bu şekilde değerlendirmiş olalım.
Ama 12.80'e dikkat etmek lazım. 12.80'in altında bence yok destek.
Önemli bir direnç.
Artık destek olması lazım.
Hı hı.
Hani bu saatten sonra 12.80'in 12.70'in altına inmemesi lazım Menderes'in.
Hı hı.
İnerse kötü olur.
Hı hı. Son olarak da Borusan soruldu YouTube tarafından.
Borusan'a gelin Borusan. Tabii şimdi şöyle Esra, yani Borusan çok acayip bir performans yaptı.
Geçen sene çok güzel bir performans sergiledi.
Sonra çok hızlı bir geri çekme yaptı. Yani hani bu Borusan değil de daha böyle küçük ölçekli bir kağıt olsa diyeceğim ki yani işte kağıtta manipülasyon yapılıyor ama inan şu geri çekimin tam nedenini ben bilmiyorum Borusan'da.
Evet. <laughs>
Ama benim anladığım kadarıyla hani şirketin Amerika tarafındaki büyümesi falan filan, onlar çok fazla fiyatlara girince burada FK'lar, değerleme oranları falan bir miktar şişmiş olur.
Hı hı. Bir şişti.
Onun bir düzeltmesi gelmiş olabilir. Bunda bir itirazım yok.
Hı hı.
Güzel, 200 günlük ortalamadan buradan destek bulmuş. Şimdi de 100 günlük ortalamasının üzerinde kağıt kalıyor. Herhalde bu aşamadan sonra kağıt 660 liranın altına inmemesi lazım diye düşünüyorum ben. Yani 10 günlük ortalama üzerinde ya da bak şurada 620'ler var 100 günlük ortalama.
Hı hı. Hı hı. Hı. Evet, 626.
Bunun üzerinde tutunup yoluna devam etmesi lazım. Çünkü Borusan'la ilgili temel analiz açısından duyduğum bir benim ya da gözlemlediğim bir şey yok.
Hı hı. Hı hı.
Ağırlıklı yurt dışında artık yatırım yapıyor ve yani çok kıymetli bir iş yapıyor. Sonuçta o boruyla bütün işte enerjiyi taşıyorlar, şeyi taşıyorlar. Dolayısıyla ve kıymetli bir iş. Dolayısıyla bence 630'lara geri çekilmeler bence alım fırsatı yaratır diye tahmin ediyorum ben. Güzel, o bölge güzel olmuş. Oradan da büyük olasılık yukarı yapacaktır diye tahmin ediyorum.
Hı hı. Bu şekilde sonlandırmış olalım.
Olur.
Seansın açılışına da az kaldı.
Az kaldı.
Herkese bol kazançlı günler diliyoruz.
Evet.
Bizi beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın lütfen.
Evet.
İyi günler diliyoruz.
Evet. Sağlıklı ve bol kazançlı günler.
<laughs>
Tek platform, tüm dünya.
PhillipCapital, your partner in finance.
Tek platform, tüm dünya.
PhillipCapital, your partner in finance.
Tek platform, tüm dünya.
PhillipCapital, your partner in finance.
Tek platform, tüm dünya.
PhillipCapital, your partner in finance.
Tek platform, tüm dünya.
PhillipCapital, your partner in finance.